Arkadaşlar bu ilk videomuz olacak. Bugün için dört maç seçtim. üçü Portekiz Ligi'nden, zaten üç Portekiz Ligi'nden de üç tane maç var. Birincisi Aves Moreirense. Puan durumuna baktığımızda Aves zaten kesin düşmüş. Herhangi bir iddiası yok. Moreirense ise ortalarda görünüyor. O yüzden alacağını düşünüyorum maçın. Oran da iyi açılmış, bayağı bir altmış beş ve son maçları da aldığını görüyoruz Moreirense'nin bu iki bin on dokuz senesinde, geçen sene. Son maçlara baktığımızda da Marit-, e, Moreirense daha iyi gidiyor. O yüzden ilk tahminim Aves Moreirense maçı iki. İddiada bir altmış beş vermişler. İkinci maçımız Maritimo Benfica. Zaten aralarındaki maçlara bakmaya gerek yok. dört sıfır, altı sıfır, beş sıfır hepsi Benfica alıyor. Puan durumuna baktığımızda Benfica'nın şampiyonluğu oynadığını görüyoruz. Aralarında sadece üç puan var Porto'yla. Porto'nun puan kaybetmesi veya daha doğrusu yenilmesi, eğer yenilmesiyle sonuçlanırsa bu hafta Benfica'nın birinci olma ihtimali yüksek. Yani eğer kazanırsa puanlar işte olacak. Belki averajda ne olur bilmiyorum. Maritimo ise düşmek istemeyebilir. Bu maç için hem iki düşünüyorum. Hatta bazı arkadaşlar iki ve iki buçuk üst oynayabilir. Oranı iki bayağı iyi veriyorlar. Yok, garanti isteyenler de direkt maç sonucu iki oynasınlar bir otuz sekizden daha iyi. Üçüncü maçımız Paços Ferreira Porto maçı. E, puan durumuna baktığımızda az önce daha söylemiştik. Porto şu an lider ve liderliği bırakmayacaktır. Daha maçı, ligin bitmesine bu haftayla birlikte altı hafta var. altı maç var. Ben Porto'nun yani bu maçı bırakacağını düşünmüyorum. Paços Ferreira'nın da zaten herhangi bir şey yok. Şu anlık, şu an için yani düşme şey daha aralarında yedi puan falan var, bayağı var. O yüzden Porto'nun bu maçı bırakacağını düşünmüyorum. İddiada da bir otuz beş vermişler. Değerlendirilir bence iyi. Dördüncü maçımız Real Zaragoza Huesca maçı. Puan durumuna baktığımızda Real Zaragoza'nın ikinci, Huesca'nın dördüncü maçı, dördüncü olduğunu görüyoruz. Ve maçta şu an bu durumdalar. Zaragoza alırsa lider olacak, Huesca alırsa üçüncü olacak. İkisi de bu maçı kolay kolay bırakacağını sanmıyorum. O yüzden iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. İddiada da oran olarak Karşılıklı gol oranı bir altmış beş iyi görünüyor. Bunu da aralarındaki maçlarda da genelde karşılıklı gol olduğunu görüyoruz. Bu maç için tahminim karşılıklı gol var. Bugünlük dört tane maçımız bu şekilde. Bugünden itibaren her gün e, tahmin yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde yeni videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın.